Kıracağım. Hayır atlama. Al. Ölmedin mi lan?
Oğlum etimi, bifteğimi, her şeyimi saklıyorum.
Aha şurada al.
Nerede? Lan nereye koydun?
Hepsini aldı. Aldın ya hepsini. Aşağıda hepsi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şey yok. Oo, buradan aşağı giden bir yol var. Ve ben o yola bir bakıyorum. Uf Gökten.
Ben.
Direkt cave'in içine geldim ha.
Tamam da bizim Nether'a gitmemiz lazım.
Kanka burası da obsidyen hani yaparım ben demiştim ya.
Ha.
Demiştim hatta ama kazamamıştım falan.
Aha.
Oğlum ben şeylerimi, göğüslüğümü, möğüslüğümü alamadım hiç.
Alamadım mı? Nasıl ya? Hiçbirisi bende yok.
Bunlar sende olabilir.
Bir tek fırınla crafting table var bende.
Ben büftek o zaman tüm büftek falan da gitti. Neyse yukarı sen çek beni.
Bir dakika.
Ha, sağ ol. Çıktık mı yukarı?
Dur lan!
Dur, yok. Oğlum vurma.
Hay seni iteyim de lan.
Nasıl çıkacağız ya? Abi bu nedir ya?
Çık, ben yol yapıyorum.
Oğlum sen game moda geç, boş ver oğlum ben.
Oğlum hayır, ben yol yapıyorum. Oğlum yol yapıyorum.
Benimkiler büyük.
Al yol al. Allah Allah ya. Tamam hemen gelmedi gel.
<laughs>
Gel lan burada. Hadi bakalım. Hadi benim yol nerede? Hı.
Niye atlıyorsun oğlum aşağı?
Bilmem ki, zıplayamadım. Oha! Ben çok açım.
İşte diyorum ben de sana. Ben de bayağı et falan vardı onlar. Ben dedim bir şey olmaz. Ama
Yok, bende bir tane vardı et. Şu crafting'i falan alalım ha.
su nerede? Yani su yok. Burada su vardı eskiden. Ne yaptın? Su ne tarafta?
Ben yapmadım. Bilmiyorum.
Yukarı çıktım ben. Ben kendimi göğüslük falan.
Oha! 50 tane 50 tane şey var şu an.
Demir.
Daha yanında pişmemiş 50 tane.
Yapsana.
Şu beefler pişsin de. Lan yarasa öldüreceğim.
Oğlum yazık hayvan, niye öldürüyorsun?
Öldüremedim ki zaten. Hem hıp hızlı kaçıyorlar.
Ben de
Oğlum kömür falan bulursan kaz ya. Gerçi kazamazsın. Gel sana kazma yapayım.
Oğlum göğüslük möğüslük yapacağım ben kendi kendime.
Bana da kazma kürek falan getir bana da. Ben gideyim mi Nether'a?
Flint and steel buldun mu sen?
Neredeyse. Evet yaptım.
Dur oğlum bekle beni, ben göğüslüğümü yapayım da.
Çabuk gel. Çabuk gel. Beraber gidelim. Ha yaptım. Aa Nether cehenneme gitti. Yarasa cehenneme gitti.
Yarası salak. Orada yanacak. Burada ben de şimdi yanında 64 tane kömür var. Yani.
Wow. Aa, İskoç. Oğlum sen sesini kapatsana oyunun.
Kapalı bende şu an.
İskoç. Full mü? Ben senden sesler alıyorum.
Kanka pantolon yapmak için ne yapıyorduk?
Oğlum sen bana getir, ben yapayım hepsini.
Tamamdır, getiriyorum. Altını da getiriyorum da altından göğüslük yapacağım ben.
Getir de göğsülik mi yapıyorsun?
Altından
Oğlum ben seni çekiyorum kendime.
Dur dur ben geliyorum ki arkandayım. Bak. Suya bak.
Dur lan, bende çok lag oldu. Ben çıkıp gireyim.
Ben geldim bile.
Ben bir dakika çıkıp giriyorum.
Wow.
Lag oldu.
Oo, yarasalar burada havada uçuyor.
Aha. Connecting load yazıyor.
Yarasalar.
Aa, benim bir server kapatmam lazım bir.
Niye?
Bende kötü bir şeyler oldu çünkü. Bir dakika, bir videoyu da durduruyorum.
Kapat.
Ha, geri geldik. Bir server kapatmam lazımdı. Geldin mi? Neredesin? Ben seni göremiyorum. Ha, gel.
Gel, ben sana kusuyorum şimdi.
Hadi gidelim.
Dur dur kusuyorum.
Lan kusuyorum değil mi artık ya? Artık çok iğrenç bir şaka oldu. Ver ver. Ha, 28 tane. Full mü yapayım?
Yayın güzel.
Sana full mu yapayım?
Full her şey. Mızraktan tut şey kadar. Al burada tahta.
Oğlum. Eşya mı şey mi?
Hem eşya hem şey, her şeyden var.
Kendime de yapacağım.
Tamam. Tamam, burada iskelet sesi geldi. Kanka arkamızda iskelet varmış.
Dal.
Bende hiçbir şey yok ve ben dalıyorum ha. Ölmek üzereyim.
Geldim.
Benim bir de yemeğim de yok.
Geldim, öldü. Tamam. Zekiyim ulan ben.
İki tane yayım var. Uf, feci açım ben. Yemek var mı?
Yok. Olsa kendim yerdim. Aa pardon, varmış.
Oley. Ne kadar var?
Zombi eti var, al. 3 tane.
Ben boş ver. Yemektir yemek. Yemek yiyeyim mi ya?
Ye ye.
Tamamdır.
Al. Kendiminkileri veriyorum, zarar görmüşlerin.
Ya oha hayır ya.
Al al. Acıdık. Kendiminkileri verdim bak. Hepsi zarar görmüş. Arkanda. Ha. Hadi git dalalım. Sen giy onları. Al, ben sana eşyalarını vermedim. Al. Kendiminkileri attım ha. Ama full can neredeyse, boş ver.
Hadi gidiyoruz. 3, 2, 1.
Dur. Oğlum bir dur dedik iki.
Neden gidemedik? Neden gidemedik?
Daha indiriliyor. Dur, arazi indiriliyor.
Ben de yapamadı.
Biraz fazla ses çıkıyor.
Ben de gidiyor daha.
Ben de daha hala gidemedi.
Tamam, ben geldim.
Heh tamam. Ben de geldim. Vallahi nasıl gideceğiz? Onu. Aa korktum. Oha. Ha benim oyun çok kastı Nether'da. Hadi gidelim.
Aynen ya, ses kasıyor.
Uf gitti oyun. Oha. Dur ya ben bir tamam.
Ne tür istersen ben avlanayım bize ha.
Bir dakika ben ayarları düşüreyim.
Ayarları nereden düşüreceğiz daha?
Ben biliyorum. Of.
Söylesene bana ya. Ben de
Dur ya.
kumu depolayalım mı biz buraya? Havada gaz var.
Bir dakika ben bir texture pack'imi değiştireyim hemen. Default'u alayım.
Pek de.
Hı. Bir dakika.
Bilgisayar Windows 7 bir de o derece kasıyor yani. Böyle bir şey yok.
Giriyorum ben. Girdim.
Gel hadi.
Ya bu görüntü de çok iğrenç bir görüntü ya.
Yeah.
Ha, 3 FPS'den 40'a çıktı.
Zombi pigmen'e dalıyorum.
Neredesin sen?
Zombi pigmen'e daldım ben. Gel.
Ha gördüm. Dalma! Şimdi sülaleyle dalacaklar sana.
Allah Allah. Yardım et ya bana.
Hayır, bana dalsın da istemiyorum. Dal. Aha.
Oğlum benim canım bir.
Aa Eren çevrimiçi oldu.
Öldüm.
Çağırayım bari.
Ya ben öldüm ya şimdi. Benim yanında TPL.
Lan hayır. Bana da dalıyor. Lan dalma lan bunu. Öldüreceğim seni. İntikamını aldım senin. Lan teleportlayamam. Dünyadan bulman lazım o portalı. Dur ben bari dünyaya gideyim de. Ben bir dünyaya geliyorum.
Oğlum ben de bir daha kasacak şimdi ya. Oğlum çok şey oldu ama ya, kötü oldu.
Gel.
Bir canım hiç yoktu yani. Bir can, hem şey gidiyordu, yemekten gidiyordu hem de şeyden gidiyordu. Ben şimdi atlılar gibi koşuyorum ben.
Dur. Gel. Ben şeyi değiştirsem mi ya? Sparks'ta mı kalayım bunda mı? Acaba?
Bak.
Seyircilere söylüyorum. Ama önce bir Sparks'a geçeyim ben. Yine bir disconnect çektim.
Biz şeyimizi, serverımızı biraz daha...
Ya şu texture pack'ten geçiş. Multiye. Giriyorum.
Aa, benim kafalığım yok.
Ben de değil.
Uf, sanırım nereye düştüğünü anladım. Lava düştü. 7 tane altın lava düşüyordu. Allah, lava düşüyor.
Oğlum. Ulan yine hiç dünyaya gidemem. Sen kendin bul nerede.